Merhaba değerli izleyenler. Üniversiteler Konuşuyor adlı programımızda bu hafta Niğde Üniversitesi Merkez Yerleşkesi'ne misafir olduk. Burada Niğde Üniversitesi öğrencilerine son günlerde sosyal medyada, Facebook ve Twitter'da yaygınlaşan dedikodu ve itiraf sayfaları hakkındaki görüşlerini alacağız. Arkadaşlarımız bize ne cevap verecek çok merak ediyoruz. Şimdi Niğde Üniversitesi'ne gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Ben Mustafa Gümüşsoy, İşletme 1B sınıf öğrencisi.
İşletmede. Son günlerde sosyal medyada Facebook ve Twitter'da açılan üniversite itiraf sayfaları hakkında bilginiz var mı?
Valla var bilgim, beğendim de. Arada bir bakıp okuyoruz ya. Bazen gülüyoruz, bazen değişik olaylar var.
Peki siz ya da arkadaşlarınız arasında böyle bir itiraf, dedikodu herhangi bir şey var mı?
Yok, böyle bir şeye şahit olmadım da yazan olmuştur ya. Şimdi isim falan vermiyorlar ya. Yazan olmuştur muhtemelen.
Hoşunuza gidiyor.
Hoşuma gitmez olur mu ya?
Teşekkür ederim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Enes, soy ismim Bozdağ. Kamu yönetimi 4. sınıf, 1. öğretim.
Son günlerde son günlerde üniversite sosyal paylaşımda, medyada, Facebook ve Twitter'da itiraf sayfaları, üniversite hakkındaki dedikodu sayfaları. Bu konu hakkında herhangi bir düşünceniz var mı? Veya bir takibiniz?
Ya bakıyorum arada sırada da arkadaşlar yazanlar oluyor falan. Ne bileyim, dün akşam okuduğum bir şey vardı. Ya bir iki kişi galiba, ya bir çift tam böyle tanışmışlar. İşte admine falan teşekkürler falan var. Güzel şeyler bunlar gençler arasında iyi, hoş. Ya daha ne olsun.
Olumlu olduğu kadar olumsuz yönleri de var. Bu konu hakkındaki görüşleriniz?
Olumsuz yönleri derken şeyi kastediyorsunuz herhalde. Bu sayfada bazı arkadaşlar kendini admin olarak falan tanıtıyormuş. İşte bayan arkadaşlara falan sarkmalar oluyormuş herhalde. Yapmasınlar diyorum. Ne diyeyim başka? Yani o tarz bir şey olmaz. Ayıp yani.
Teşekkürler.
Mana mana. Mana mana.
Ben nasıl cevap vereceğim şimdi?
Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Hülya Yıldız, kamu yönetimi.
Bölüm? Son günlerde Facebook, Twitter gibi sosyal paylaşım sitelerinde, medyada özellikle üniversite sayfaları hakkında işte dedikodu sayfaları, itiraf sayfaları, birçok sayfa var ve öğrenciler buna yoğun ilgi gösteriyor. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya öncelikle bazı konularda gerçekten fikirleri, ortaya attıkları düşünceleri güzel ama şu hani saçma sapan kızın montuna göre senden çok hoşlandım demeleri, <laughs> tipik tipik yorumlar altına falan. Bence bazı şeyler çok seviyesiz şekilde yapılıyor orada yani. Bir seviye tutturulmalı diye düşünüyorum.
Peki siz veya arkadaşlarınız böyle bir dedikoduya, itirafa maruz kaldınız mı?
Hayır. Ben yapmadım, hayır. Maruz da kalmadım şu ana kadar ama arkadaşlarımdan kalanlar var.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Kolay gelsin. Evet, Niğde Üniversitesi Konuşuyor adlı programımızda Niğde Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde öğrenci arkadaşlarımızla sorularımızı sorduk ve cevaplarımızı aldık. Şimdiki durağımız Mühendislik Fakültesi. Mühendislik Fakültesine geçerken dolmuş bekleyen arkadaşlarımızı gördük. Yoğun bir kalabalık. Şimdi durağa doğru gidiyoruz. Pardon, vaktiniz var mıydı? 2 dakika bir soru soracağım sadece. Evet. Vaktiniz var mıydı? 2 dakika sadece. Sadece soru soracağım. Sadece soru soracağım. Başka bir şey yok. Benim bir şey yok. Merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Adım Bekir.
Soy isminiz?
Taşdelen.
Bölüm?
İşletme 1.
İşletme bir. Son günlerde sosyal medyada Facebook ve Twitter başta olmak üzere birçok sayfada üniversite adı altında itiraf ve dedikodu sayfaları var. İtiraf ve dedikodu sayfaları var. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok karmaşık bir konu.
Efendim Furkan. Efendim Furkan.
Ne bilemiyorum.
Siz kullanıyor musunuz veya takip ediyor musunuz?
Nasıl kayma yaptın?
Ben mi? Facebook günümüz gençliğini biliyorsunuz vazgeçilmezi.
Hangisinde?
Onu tabii şey yapıyoruz.
Adnan abinin haberi var mı?
Ama Twitter ve farklı medya gruplarında pek gezmiyoruz.
Nasıl yapalım onu? Problem ne?
Daha çok gazeteydi. Günlük güncel olayları takip ediyoruz.
Ha, tamam, ne zaman geleceğim?
Peki sizce şu an bu sayfaların politikası doğru mu sizce veya öğrenciye nasıl hitap ediyor?
Bir 15 dakika buradan çıkıyoruz. Şu an mühendislik fakültesindeyiz. Tamam. Hadi.
Kastettiğiniz sosyal medya grupları mı? Facebook, Twitter gibi gruplar mı?
Evet, Facebook ve Twitter'daki üniversite dedikodu ve itiraf sayfaları.
İtiraf sayfaları, evet, güzel bir konu. Burada ahlak dışı konular ele alınıyor. Bunu da hiç beğenmiyorum Facebook. Yani çünkü Az çok çevremizden duyuyoruz yani bir kız için, yani bir kızın hakkında neler konuşuyorlar. Yani onun ahlakını, onun düşüncelerini, namusunu yani iftira atabilecek duruma gelebiliyorlar yani. Hoş bir durum değil. Ben savun
Peki birçok çiftin bu sayfalarda buluşarak
arkadaş ve sevgili derecesine gittiği söyleniyor. Doğrudur. Bu günah çukuru diye nitelendirebiliriz ancak bu tarz yerleri. Çünkü bu tarz yerler biliyorsunuz helal olmayan bir kişiyle buluşması, değmesi, elin değmesi dinimizce haram bir şey. Yani ileriki safhalarda da yani zinaya kadar gidebileceğini düşünürsek eğer ki bu da muhtemel bir sonuç. Ben savunucusu değilim tekrar bu konuda yani.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Kolay gelsin.
Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben Hasan Köse, İnşaat Mühendisliği bölümünde okuyorum.
Son günlerde sosyal medyada Facebook ve Twitter'da üniversite sayfaları var birçok. Ki bunlara bir yenisi daha eklendi. Bildiğiniz gibi, gerçi bildiğinizi bilmiyoruz. İtiraf ve dedikodu sayfaları. Herhangi bir takibiniz var mı bu sayfalar hakkında?
Hı hı. Maalesef yani fazla öyle sayfaları takip etmiyorum.
Peki burada birçok öğrenci arkadaşımız açılamadığı kıza açılıyor. İşte ne bileyim daha önce arkadaşının yapmış olduğu kusurları vesaire gibi veya komik anlarını paylaşıyor. Bu konu sizce doğru mudur? Sizin görüşleriniz nelerdir?
Olabilir yani, tartışılacak bir konu aslında. Ama yine de böyle sitelerin olması iyi bir şey yani yine de yani nasıl diyeyim.
Peki arkadaşlarınızdan falan duydunuz mu? Herhangi bir tanesi böyle bir itirafa maruz kalmış mı?
Duydum, birkaç da oradan yardım almak için girmişler falan. Öyle siteler duydum yani. Var olduklarını biliyorum yani.
Teşekkür ederim. Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Ali. İnşaat mühendisliği birinci sınıfta okuyorum.
Son günlerde sosyal medyada Facebook ve Twitter olmak üzere birçok üniversite sayfaları var. Bunların içinde dedikodu ve itiraf sayfaları var. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Ya, hiç girmedim ama çok duyuluyor yani. Çok popüler bu aralar.
Peki arkadaşlarınızla falan duyduğunuz kadarıyla giren veya böyle bir şeye maruz kalan olmuş mu?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Birden al ha.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Mustafa Tuş'tan.
Son günlerde sosyal medyada Facebook ve Twitter'da yaygın olan üniversite sayfaları var. Ki bunlar özellikle dedikodu ve itiraz sayfaları bu ara çok yaygın.
Evet.
Bunlar hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Hani Niğde hakkında gerçekleri söylüyorlar az çok. Hani insanlar kendilerini böylece tatmin ediyor. Ne diyebilirim ki?
Peki birçok arkadaş bu tip sayfalarda kendine eş edindi, beraber oldular, arkadaş oldular. Bununla ilgili görüşleriniz?
Vallahi kendi seçimleri hani sonuçta genç insanlar yani. Diyecek bir şey yok.
Sizin açınızdan doğru mu böyle bir sayfa?
Hani ben bizim Türk gelenek kültürlerimize ait olarak yani doğru bulmuyorum.
Evet. Birçok arkadaş bu yüzden kavga etti. Hatta sevgilisinden ayrılan oldu, yakın arkadaşıyla kavga eden oldu.
Evet.
Bu konuda ne söyleyebilirsiniz?
O da demek ki kendi şahsi meseleleri ki kendi kişilik sorunları.
Evet. Teşekkür ederiz.
Önemli değil.